Artvin'de Karadeniz'in diğer yerlerinde olduğu gibi böyle yamaçlar var. Biraz dik. Ama insanları demek böyle dinç oluyor. Habire böyle yok mezarlık. Bir Fatiha okuyayım. Öyle yoluma devam ederim. Sesler var. Canım gündüz vakti mezarlıktan ses gelir mi? <laughs> Mezardan sesler geliyor. <laughs> Anne! Kayboldu. Mezardan ses gelmez ki canım gündüz vakti. Açık galiba o mezar. Evet açık. Hadi oğlum cesaret. Hadi oğlum. Amca. Dayı!
Buyur.
Ne yapıyorsun?
Kabristan yapıyorum burada. Ya, burada yatacak yerimi yapıyorum.
Dur bakalım, yanlış anlamadım ben inşallah. Ne yapıyorsun sen dayım?
Kabristan ne yapıyorum ya? Yatacak yerimi yapıyorum.
Burada kim yatacak Allah korusun?
Ben kendim yatıyorum ya. Evlere geliyorum, sıcak zamanında yatıyorum. Buradaki alışayım değil, misafirlik çekmeyeyim değil. Ya.
Bu mezar kimin?
Benimdir.
Sen ya canım, insan kendi mezarını kazar mı?
Ben kendim kazıyorum. Elim ile kendim kazıyorum. Kendim yapıyorum.
Ne zaman kazdın burayı?
Vardır bir iki sene vardır daha böyle temizliyorum şimdi.
Yaş kaç dayım?
78.
Maşallah. Ama dinçsin ya maşallah. Yani niye kazdın mezarını?
Hadi. Mezara yatacak yerimi hazırlıyorum da. Eldimi burada yatacağım.
Can niye sen yok mu çoluğun çocuğun?
Var ama kendim elimle yaptığımı rahat kalıyorum, iyi yapıyorum. Bildiğim gibi.
Sen ne dedin az önce, gelip burada sıcak zamanda yatıyor musun?
Yatıyorum. Sıcak zamanda yatıyorum, alıştırıyorum kendimi. Misafirlik çekmeyeyim değil.
Adın ne dayım?
Ferhat Navdar.
Ferhat dayı. 3 sene önce kazdım burayı ha?
Evet.
Neden burasını tercih ettin?
Burası böyle alaylı güzel bir yerdir. Benim babam da burada yatıyor. Ben de onun arkasında burada yatacağım. Bu babamın.
Burada yatan rahmetli babanız mı?
He.
Öbür tarafta anneniz, babanız.
O annem.
Buradaki kabristan, kabir.
O kardeşim o.
Bütün aile burada.
He.
Siz burayı ayırdınız kendinize.
Evet, kendime burasını şey yaptım.
Eşin sağ mı eşin?
O da sağdır.
Onun yeri?
Onun yeri daha burada yapacağım şimdi.
İnsan kendi mezarını kazar mı ya?
Ben böyle kazıyorum, böyle hoşuma gidiyor kendim. Ev yapabiliyorum da daima yatacak yerimi kendim yapıyorum da.
Beğeniyor musun yerini?
Tabii beğendim da burada yaptım. Alaylı Cüneyli buradan. Ya köprüde kim geçiyor, kim geliyor, buradan göreceğim. Yüksek alaylı yerdir.
Allah gecinden versin ama Hakk'ın rahmetine kavuşunca buradan köprüyü göremezsin ki toprağın altında olacaksın.
Yo, evvel Allah göreceğim onu da.
Mevziyi de belirlemişsin kendine yani. Peki
Bir telefon da alacağım burada. Telefon ile yani her adamlarım, arkadaşlarım şey yapacağım. Buradan konuşacağım.
vasiyetin midir? Telefon mu istiyorsun?
Evet.
Vefat ettikten sonra telefonla konuşamazsın ki Ferhat dayı.
Yok, konuşuruz, konuşuruz. Yani nasıl ki bu dünyada rüya görüyoruz, o dünyada da öyledir. Ruhumuz konuşacak da.
Dayı alta laminant parke yapmayı falan düşünüyor musun?
Altını değil de usta yapıyorum, icabında rahat kalkabileceğim. Otur.
Fayans falan yaptır, bu yan tarafları fayans yaptır.
<laughs> O da olabilir. Yapsak bunu yapar.
Fayans düşünüyor musun ki yan duvarlara?
Onu da düşünürüm. Temiz bir şey olsun. Bunu yapan onu da yapar tabii.
Mezar taşı hazır mı?
Onu şimdi sipariş veriyorum aşağıda. Söyledim.
Tarih belli mi?
Tarih onu yani ne zaman eleceğimi bilmediğim için o yalanı boş bırakacağım da. O zaman yazarlar yani noksanlığı.
Kefen hazır mı?
Yok, daha almadım onu. Onu da alacağım.
Kefen hazır değil. Bu boş mezar sahibini bekliyor. <laughs> Tövbe tövbe. Sevgili seyircilerimiz, esasında sahibi burada. Sadece işte burada kavuşacak sayılı günleri bekliyor hepimiz gibi.
Sen burada kokmayarsın.
Canlıyız, kokmayız inşallah.
Yok, yok, kokma.
Kokmayız canım yani. Ya niye kazdın hakikaten yani?
Ne hazırlık yaptım daha hani.
Peki buralarda var mı böyle yine kendi mezarını kazan?
Bir hafif kurtuluş var idi. O da vefat etti. Şimdi yerinde yattı. Hocaydı.
Kendi mezarını kazmıştı o.
Kendi kazımış idi.
Peki bu kabristanda, kabrinde niye konfor arıyorsun? Üstü böyle düz olacak, yana...
Yani böyle icabında belki oturdum kalkacağım da başımı vurmayın diye böyle düşündüm şimdi. Yeni düşündüm onu.
Peki kalorifer tesisatı falan düşünüyor musun hani ısıtmak için?
<laughs> Yok, onu düşünmüyorum da.
Hani sobadır mobadır.
<laughs> Yok, sobada yakmak istiyorum.
Telefon istiyorsun ama yani.
<laughs> Telefon isterim.
Cep telefonu mu olsun yoksa buraya hat mı çekelim?
Hat çekeceğiz, hat. Hat çek.
Niye cep telefonu fazla mı yazar?
Yok, yazmaz da hat telefonu daha iyidir da.
Peki arkadaşların ne diyor? Ahali ne diyorlar?
Ne diyecekler onlar, bir şey demiyorlar ki.
Ya niye kazıyorsun amca demiyorlar mı?
Onu diyorlar başka yani ben de böyle diyorum yani kendim kazıyorum, kendi yerimi kendim yapıyorum tabii.
Ara ara gelip yatıyorsun yine.
He, yatıyorum.
Hoşuna gidiyor mu?
Tabii hoşuma gider. Gece de burada gelip yatsam da yatarım hiç.
Yattın mı hiç gece?
Gece yatmadım fakat yatsam da hiç bir şeyden korkmam yani, yatarım gelirim gece. Fakat daha yattığım yok gece. Gün uzun yatıyorum. Böyle güneşli zamanda.
O da sıcaklarda yani. Serin oluyor mu?
He, sıcaklar. Serindir zaten burası serin.
Kışın denedin mi yatmayı yağmurda çamurda?
<laughs> Yok daha denedim yok ama o zaman da deneyeceğim da.
Ama üst örtülecek canım.
He.
Yağmur çamur Allah'ın izniyle gelmiyor.
He.
Peki bu köprüden gelip geçenleri niye seyretmek istiyorsun?
Ne yani kim gidiyor o yani kim geliyor öyle öyle kalıştığım var. Ya <laughs> o zaman da güleceğiz ha.
<laughs> İnşallah Allah hep güldürsün. Yardım edeyim sana. Temizleyelim bir kabri.
Temizleyelim ama temizdir zaten de.
Hadi. Ya temiz de yine de hani dipte bir şeyler kalmış gene. Burasını sen mi açtın?
Ben açtım burasını.
Bütün burayı.
He.
Graderle mi açtın?
Krediyle değil.
Neyle?
Ben kendim kazma kürek ile böyle soktum buraları.
Bütün buraları kazma kürekle.
Kazma kürek ile de yalnız yüklemesi kepçe yükledi, götürdüler başka yerlere.
Köprü bu mu?
He.
Köprü bu muydu?
Bu asma köprüdür. Esas köprüyü aşağıda yapacak, beton köprüsü. Bu asma köprü derler, araba geçemiyor burada.
Beton köprü yapacak.
Evet, beton köprü yapacak az aşağıda orada.
Parayı kim verecek?
Ben öderim hani kendim vereceğim para.
Hayır olsun diye mi yapacaksın yoksa?
Hayır, hayır. Onu
İyi, iyi geziyorsun sen ne be Ferhat amca?
o dünyada da beraber böyle yan yana gideceğiz değil mi? O dünyada da beraber olacağız, gezeceğiz böyle.
Öbür dünyada ben de beraber mi olmak istiyorsun?
He.
Ya olur da hani sen benden önce bir git.
<laughs> Öyle mi? Ben orada beklerim seni.
Tabii Allah bilir. Allah bilir.
He.
Ya da sen benden önce git. Bir bak bakalım ha, ben gelirim sonra yine gezeriz biz seninle beraber.
Evet. Senin yerini orada hazırlarım. Geldiği zaman daha hiç misafir çekmezsin yani.
O anne nerede?
O bostan yapıyor ya, o orada çalışıyor.
Bostanda mı?
He.
Hadi yanına gidelim. Bahçem burası mı? Burası. Hanım hangisi?
Sağdaki ya,
Sağdaki mi?
He.
Adı ne?
Ferkiyen Avdat, Ferkiyen Avdat.
Hı?
Ferkiyen Avdat.
Buradan nasıl geçeceğiz oraya?
Geçeriz böyle atlarız.
Atlayacağız.
He.
Kolay gelsin. Nasılsınız? Biz de iyiyiz. İyi. Ha, iyi. Tanışmak. Gelemedim Fahriye anne. Kolay gelsin. Şuradan şöyle bakınca çifte kumruları görüyorum.
Evet.
Evet.
Evet ya.
İyi, iyi maşallah. Anne kaç yıllık evlisiniz?
40 senelik.
40.
He.
Geç mi evlendiniz biraz?
Geç evlendik öyle.
Hayırdır?
Haydi olsun yani ne diyeyim. <laughs> Öyle oldu bir defa işte. <laughs> Konuşturuyor beni. <laughs>
Kaç çocuk var?
8.
8.
He.
Maşallah.
Maşallah, helal maşallah yani.
Maşallah.
He.
Hanımlar şimdi bir çocuk yapınca ikinciyi bile düşünmüyorlar.
Eskiden öyle bir şeyler yok idi. Şimdi her şey çaresi var ama eskiden olmuyordu ki bir şey bilmiyorduk.
8 tane peş peşe. Bu Allah bağışlasın.
8 tane, 4 tane oğlan, 4 tane kız.
Altın dişleri Ferhat amca mı taktırdı?
Ben taktırdım ben.
Parasını kim verdi?
Kendim çalıştım da yaptım.
Senin annem yaş kaç?
Yaş 75.
Maşallah. Bu yaşta hala çalışıyorsun tarlada, bahçede.
Ben çalışmıyordum ama şimdi fideluk edeceğim da gelinlerde her sun geldi de çalışıyorum. O ki yapmıyorlar ya.
Normalde gelinler çalışmıyor mu?
Yok öyle işte. Bağırmakla, çağırmakla işte ben de <laughs> eski karı, yaşlı karı dayanamıyorsun, edebiliyorsun işte bir şeyler işte o kadar.
Ya sen gelinlere mi dedin bahçeyi bir kazın belleyin diye, yapmadılar. Sen kendin yapıyorsun.
He yapmadılar yani. Onun için işte ben de her son geldi ben uğraşıyorum. Bir ufak bir şey lahana fidesi dikeceğim. Burası da onun için hoş. Ben zaten hastayım, edemiyorum. Ha.
Hastasın ama maşallah benden sağlam iş yapıyorsun.
İnşallah, inşallah gidiyor. Öyle görünüyorum yoksa hastayım, çok rahatsızım evladım.
Siz nasıl tanıştınız?
Biz zaten <laughs> yakınız, yakın. He, mücadele çocuklarıyız, yakınız zaten. He.
Amcanın çocuğu.
He, he.
O iş nasıl oldu?
Nasıl oldu, oldu. Bende bir münasip var diyordu işte. At yatar artık. <laughs>
Annem, hanımlar böyle 75 yaşında bile bakımına dikkat ederler mi böyle?
Yok ben işte istemiyorum öyle. <laughs> Namarime hiç şimdi ya bugün varız yarın yokuz da olmaz da. Yaşlı karıyla.
Ferhat amca kendi mezarını kazmış, gördünüz mü?
Herhalde gördük da. <laughs>
Ziyarete gidiyor musunuz?
Gidiyoruz, gidiyoruz ama şimdi siz sağ dur da ne? <laughs> Sonra gidecek o zaman benden evvel öldüyse.
Peki hangisi daha zor olacak Ferhat amca? Kendi mezarını kazmak mı daha zor olacak? Feraye annenin...
Aynı. Değişen bir şey yok. Benimki nasıl kazıdım ise bununkini de öyle hazırlayacağım.
Peki hanginiz önce gitmek ister?
O Allah bilir orası. <laughs> O Allah bilir gidiyor.
Yani sen önce Ferhat amca gitsin de diyor mu?
Yok gitmesin. Ben daha önce gitsem istiyorum. Ben şimdi bensiz olur da bunsuz olmaz evde. Ben.
Sen Ferhat amca?
Çünkü ben kazıyorum da.
He.
Sen diyorsun önce hanım mı gitsin diyorsun yani.
İşler. <laughs>
Bunun şimdi belli değil artık da.
Benim işlerim çok da. Benim işlerim çok.
Onun.
Sen biraz daha kalman mı lazım?
He. Bu işleri bitirecek de ondan sonra <laughs> öyle değil.
Evet.
Zal geldi mi çevireceğim değil.
Deremen idi, köprü idi, yol idi, daha işlerim çok. Benim biraz daha çalışmam gerekiyor.
On biraz kalayım diyorsun.
Öyle.
Evet.
Hanımı göndermeye niyetlisin yani.
Gitsin artık.
Allah nasip kısmet bilir. Allah günümüzü verdiyse verdi, vermediyse o kim bilir bu mu gidecek, ben mi gideceğim. O Allah'tan gayrı kimse bilmez evladım.
Peki Allah gecinden versin. Tatsız bir konu ama Ferhat amca sizden önce rahmetli olursa çok mu üzülürsünüz?
Herhalde üzülürüz. Bunsuz olmuyor. Bensiz olur da bunsuz olmaz evde. Binanın direği budur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.